Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Fortnite ya GTA'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün mafya paketimiz veriliyor. Silahları alacağız. 6 pistol 6 şey verecek Uzi veya 10 pistol 5 Uzi verilecek. Şimdi Baron'un malikanesine doğru gidiyoruz abi. Şöyle nerede Baron'un malikanesi? Baron'un malikanesi buradaydı lan. Vay, buraya geçmiş suçlar. Dur şurayı işaretleyeyim. Arkadaşlar şu an hani yetkili wipe'ı geldiği için patron yancılıktan korumayı düştüm. Ya bunu söylemek istedim nedense. Artık kovulmayayım. Neyse şuraya geçelim bakalım kaç araba gidiyoruz. 3 araba. Bu arada arkadaşlar yanımızda Ares var. Fazla kişiyi çağırmadık yanımıza. Çok fazla ses olmasın diye videolarda. Hadi bakalım bir gidelim. Kaç silah verilecek merak ediyorum. Hem de arkadaşlar herkes bu silahları bekliyordu. Adam soymak gibisinden. Hani fight için düşmanlarımızı direkt öldürmek için. Hadi bakalım. Direkt silah aldığımız <laughs> gibi biz düşmanlarımızı vibe şey yapmamız yok mu, malikanesi basmamız? Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar bu arada inşaatçı rolü gelecek çok yakın zamanda.
Evet.
Arabayı içeri almıyorlar. Araba İçeriye.
Yer var mı?
Buraya mı taşındı lan bunlar?
Araba içeri girebiliyor mu?
Ya ne oluyor? <laughs> Adam, ben de adamı ezdiler lan. Arkadaşlar bütün herkes burada çünkü şeyler verecek silahlar dediğim gibi. Ben olabildiğim kadar Exmo'nun yanında durmaya çalışacağım patronun güvenliği için.
Korumalar burada kalıyorsunuz hepiniz.
Yo içeride kalsınlar, içeride durmalı.
Tamam, ben şeyin patronun yanındayım, ne olur ne olmaz.
Sen
bekle gelsin şunlar. Şu an içeri gireceğiz. Bütün korumalar içeride büyük ihtimalle.
Bence de.
Aynen aynen patron.
Arkadaşlar patron arkasında.
Oğlum geri gitsene, geri zekalı mısın? Patron arkada geliyor, korumadan gidiyor lan.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Eyvallah eyvallah.
Tık da sigara inşallah şey olmaz, ayıp falan.
Aynen aynen.
Mahsun içeri girdi biliyor musun?
Masum içeri girdi.
Ne yapıyorsun?
Torpilli oğlum o.
Ama aslında biz girsek onun şeyi var.
Yok oğlum adam şey yani. Adam istediğini yapar.
Aslında sen de hemen patronun kıyafetleri giysin.
Lan yok yok şimdi o diğer arkadaşları şey olur ayıp biliyor musun? Baran'a sana filan Sezai'ye. Normalde ben de yapmasını bilirdim de gerek yok. Dur ben şu greenlerle sohbet edeceğim ya, çok seviyorum ben şunları.
Lan camda gözüküyormuş lan her şey. Bak.
Selamünaleyküm beyler.
Selam.
Kolay gelsin.
Kanka sen Müslüman mısın ya? Aleykümselam diyen.
Adam aleykümselam demedi ki.
Kimse aleykümselam demedi ki.
Ha, ben yanlış duydum ya.
Selam dedi.
Nasılsınız beyler, iyi misiniz?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Beni tanıdın mı lan? Şşş.
Tanıdım tanıdım.
Kırmızı kıyafetliyim bak şimdi beyaz.
Hı hı.
Bu kremin gibi renk değiştiriyor.
Düştün mü? Rütbe mi düştün?
Ha, patron yanımızdakiden kovmaya düştük.
Niye lan, ne oldu?
Ya biraz sıkıntı falan işler oldu ama sıkıntı yok bizim için. Bizim için rütbe önemli değil.
Öyle.
Değil mi?
Hı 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 hı.
Jimmy ne yapıyorsun lan? Ufaklık. Şşt.
Jimmy.
Jimmy.
Ufaklık uyuyor mu?
Bu ya.
Bu transa geçti bro.
Anladım anladım.
Ya bu her bunun uyku saati gelmiştir şimdi tabii.
Jimmy.
Ya sizden bir tane şey vardı Jimmy. O ne oldu ya? Bu mu yoksa?
Bu.
Bu mu ha? İyi la. Adam uyuyor baksana. Roy nerede sizin? İçeride mi Roy?
Roy içeride.
İçeride içeride.
Siz şimdi kaç tane şey alacaksınız silah falan içeriden?
Değil mi o? Sıraya geç sıraya.
Çete ha?
Şimdi biz Allah sırayla herkesi alırız.
Silahları kaybetmeyin ha. Düşman falan edinmeyin. Özellikle parsa hani. Parsa şey olursanız düşman hani durduk yere silahınız gider. Ya silah da pahalı biraz.
Siz de dikkat edin.
Bizlik bir sıkıntı yok koçum. Düşman olmak isteyen olur. Kaybeden o taraf olur. Ne olacak?
Diyorsun.
Allah bak ben sizi sevdim ya.
Vallahi yani biz bu kitle kimseye bulaşmayız.
Demem, yaparım.
Adam
Bulaşmayın, ben sizi çok seviyorum bak. Özellikle Roy'u çok seviyorum. Bir de şuna bak. Bak şu yeşili var ya bak, önümdeki şapkalı.
Ben.
Ben lan ben.
Bak sen bak bak şapkalı yeşili bak bak şapkalı. Şşt.
Ben.
Ha, benim bu benim kardeşim bro.
Sen adamın dibisin ha, ben seni çok seviyorum. Harbiden mi?
Özbe öz.
Karşın çok delikanlı birisi ha, biliyor musun? Boyun eğmez.
Biliyorum biliyorum. Bir bana bu oyunu yiyor da onu da hallediyoruz arada.
Ya yürü git şuradan.
<laughs> Atarlı biraz ya. Beyler ben size bir şey soracağım. Şu karşıdaki siyahlar kim biliyorsunuz mu siz?
Tam arkamdaki olanlar mı?
Ani tam arkandaki.
Bilmiyorum ki.
Kim bro?
Bunlar herhalde Çakırbeyli ya. Doğru mu Michael?
Vallahi aynen ya. Galiba öyle. Bunlar kıyafetler de birine benziyor da neyse.
Hadi bakalım. <laughs>
Bizim şu tako aracını yeniden bulalım da, tako aracını yeniden bulalım da inşaatçıyı da bulalım. Gezdirek onu yine ya.
Kimden o inşaatçı?
Motelin önünde geziniyor biri var da. Seviyoruz onu biz. Dün bizim aracın üstüne aldık gezdirdik bayağı.
ya biraz mal da seviyoruz gene.
Mal mı?
Ya sayılır yani, öyle diyelim.
Ya ben onunla 5-10 dakika muhabbet etmiştim de inşaatçıyla. Ona ben 300 bin verdim. Ne yaptı bilmiyorum ya. Hala dilencilik falan yapıyor mu?
Dün 700 bin, dün 700 bin battı ya o kumarda.
Yemiştir yemiştir. Zaten tam zengin tipi var da fakir ama.
Gerizekalı işte ya, mal. Ya o aslında ne olmuş biliyor musun?
Ya
Anlattı bana dün. Bak şimdi 1 milyon kazanmış, tamam mı? Ondan sonra çok mal şey gelmiş gaza. 400 bin 400 bin oynamış. <laughs> Bütün parayı kaybetmiş salak.
he, dün gördüm ya, dolanıyordu, çok komik.
<clears throat> Neyse. Jimmy sen niye kırmızı falansın ya? Yeşil değilsin.
Jimmy öyle kafasına göre takılıyor ya.
Bu Jimmy hala uyuyor mu ayakta ya?
Uyuyor sanırım.
Şu sağdaki ha bunlar jiletler değil mi? Jiletler karşıdaki Çakır Bey'le. Şu karşıdaki kim lan? Bizim kıyafeti yapmış ha. Bizim korumada kıyafeti direkt. Michael.
Evet evet. Aynen aynen.
Bir sorsak mı bunu? Siz kimsiniz diye. Kimlerdensiniz?
Şu tam önümüzdeki değil mi?
Aynen aynen bak. Paltulu falan.
Vallahi bir gidelim ya isterseniz.
Bak başında beyazlı birisi bekliyor.
Bir gidelim isterseniz.
İsterseniz ne lan oğlum, ben de korumayım.
O da doğru.
<laughs>
Unuttum.
Artık korumayız. Ama sıkıntı yok, gel gel.
Allah baş korumalıktan korumaya düştük.
Ya biraz sohbet edelim, takılalım ya. O kim lan öyle? Soru soru dolaşıyor. Selamünaleyküm.
Allah bilmiyorum. Kolay gelsin.
Siz kimlerdensiniz ya?
Tuğrul.
Turul ha, tamamdır.
Buyur, kusura bakma, dalmıştım da.
Siz kimlerdensiniz acaba?
Yok yok.
Tuğrul.
Pars ailesi.
Tuğrul mafyası.
Sizi ilk defa gördüm de bir selam verelim dedik de. Hem de tanışmış oluruz.
Aleykümselam. Teşekkür ederiz.
Aleykümselam.
Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Şunlara da bir selam verelim, ayıp olmasın, gel.
Aynen.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Eyvallah.
İyi, siz nasılsınız ya?
Ben de iyiyim. Siz topraklısınız, topraklı değil mi?
İyiyiz ya.
Evet, evet, evet.
Aa,
Siz de Pars olmalısınız.
Aynen aynen.
aynen öyle.
Aynen. Nasılsınız ya, nasıl gidiyor? Patronunuz içeride mi?
İyiyiz val. Aa, patron içeride ya.
Aynen.
Ha, iyi.
Sizin patronunuz içeride mi?
Evet evet, içeride kendileri de.
Vay be.
Aa, iyi iyi.
<laughs> Dur bana patron yardımcısı demiş şu an.
Ay ben Naspext abi sen de bir aralar patron yardımcısıydın.
Koçum ne olacak?
Allah. Biz de baş korumaydık da.
Dün patron yardımcısı dün patron yardımcısıydık. Şimdi koruma. Ne fark eder?
Allah Allah, Nasbek sen misin ya?
Ha
Patron yardımcısı şey yapmadı sandım ben ya. Patron yardımcısı kıyafeti değişmiyor sandım sizde.
kanka değişiyor. Patron yardımcısı kırmızıydı. Müdür mavi, korumayı da beyazdı.
Evet. Evet kanka.
Baş korumada siyahtı.
Patronum bana bir emir verdi.
Selamünaleyküm.
Dedi ki artık bu saatten sonra korumasın dedi.
Aleykümselam.
Hani patron sonuçta hani.
Aynen aynen.
Dinlemek zorundayım.
Patron ne derse o yaz.
Biz de mecbur koruma olduk. Ama sıkıntı yok bizim için. Yetkinin bir önemi yok.
Aynen aynen.
Yeter ki düşmanlarımız ölsün.
Aynen aynen.
Vallahi bak şu an 3 burada üçümüz yetkiliydik yani hiçbirimiz de ağlamadık yani.
Bu Trakyalı sen misin lan?
Ha benim.
Trakya ben sizi karışırım, ne yapacağız böyle?
Allah önde bilmem de halledeceğim ben, sıkıntı etme, yakında yakında.
Vay hadi bakalım. Diyorsun ki Naspext abi senden önce yetki alacağım ha?
Yo beraber alırız.
Vay vay vay.
Beraber alırız ya.
Beraber alırız.
Hadi bakalım hayırlısı hayırlısı.
Nikah kıyarız.
Aa iyi iyi. Bir de gerdekleş yap. <clears throat> Neyse.
Herkes dağıldı mı biz ne?
Şu an herkes geziyor ya. Boş boş bekleyeceğim, biraz sohbet edelim diyor diğer ailelerle, mafyalarla, çetelerle.
En iyisi.
Ya.
Şu siyahlı kimler ya? Şu an bizim eski kıyafetleri giymişler sanki. Trakyalı sen bilirsin. Bizim kıyafetleri sen yapıyordun.
Öyle öyle.
Gel gel bir gidelim ya, gel sohbet edelim gel ya.
Oğlum hangi...
Benim en çok sevdiğim kıyafetti ya.
Harbiden ha.
Kıyafeti bayağı güzeldi.
O değil de patron yardımcısının hiçbir şey değişmiyordu.
Evet evet.
Gel gel.
Zıpla sen bir Trakyalı.
Ha, yanlış oldu. Selamünaleyküm beyler.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız beyler, iyi misiniz?
Hoş.
İyiyiz iyiyiz.
Ben diyeyim. Beyler siz kimlerdensiniz ya? Ben ilk defa gördüm sizi.
Çakır Beyli.
Ha, Çakır Beyli doğrudur.
İyi.
O bak Serçe Bey de gelmiş buraya. Serçe Bey hoş geldiniz.
Serçe Bey.
Siz baş kurmamışsınız ya.
Lan salak ne yapıyor?
Efendim?
Nasılsınız, iyi misiniz Serçe Bey?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ya Serçe Bey hani şey verecek mi bizim bu hani silahlar filan?
Siz baş kurma Önümdeki
Sizi çok iyi bilirsiniz Serçe Bey.
Yani Arkadaşlar bu şehirde artık biliyorsunuz ki hani teknoloji gittikçe ilerlediği için hani artık hani her şey dolar, eurodur artık fazla değeri olmadığı için Bitcoin oldu biliyorsunuz.
arkadaş yatıyor galiba.
Ha, daha iyi olmuş.
Serçe Bey.
Silahlar Bitcoin olduğu için az önce veriliyor. Biraz.
Oo iyi iyi. Bugün emanetten de veriliyor.
Evet. 500 500.
Uzi. Uzi.
Hiçbir şey yok muydu sizde?
Bizim de büyük ihtimal 10 pistol 500 idi.
Ben bir yurt dışına bir arayayım.
Sıkıntı olamaz.
Başka bir silah türü alacak mıyız?
Hayır.
Başka bir silah türü.
Kendi aramızda eğlenelim ya. Silahlarla pat pat pat. Girelim tofaşları var ya.
Evet,
Tamam masum biraz şey.
Gelin beyler. Sıraya geçin, tek sıra.
Tamamdır patron. Gelin gençler, patron çağırıyor.
Beyler tek tek mi?
Tek sıraya geçin.
Kaç kişi var önce bir kişi sayısını sayayım. Sen de sıraya geçsene.
İki tane daha alacağız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kişiler.
Hayır, şu an almayacağız.
Şimdi Yusuf abi, senin paket şeydi değil mi?
Efendim?
Hangi çatı paketiydi seninki?
5'e 5.
Tamam. Kutudan silahını alan arka taraf şeye geçsin.
5'e 5 yok işte şu anda. O değişti.
Kendi yerine geçsin.
Geçtim, bilmiyorum işte, onu hatırlamıyorum ben.
Az önce durdukları yere.
Benim hatırladığım o zaman da birinci falandı galiba.
Bak ben sana dur, gel olaya, gel, gel, gel.
Şeydi seninki.
Gel.
Kutudan silahını alan arkaya geçsin.
Patron istersen sen öne buyur ya.
Yo yo alın onu.
Tamamdır patron, nasıl ister.
Evet.
Kolay gelsin patron.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bomba patlatıyorlar ya.
Oğlum silah çıkarmayın lan patron.
Şöyle al. Eyvallah.
Patron müsaadenle.
Tamam. Vay vay, şöyle alayım şuradan hemen.
Aynen.
Özlemişiz değil mi Michael Bey?
Harbi harbi.
Vay be.
Michael Bey.
Naspext bunlarla ne icraat yapardık.
Ne var?
7 tane
Şeyden kalmış.
Var. Direkt Eskisi gibi değil onlar.
Onu bana ver.
Ya da abi bir şey vereyim mi?
Ver.
Niye böyle direkt? Ne oldu lan?
Tuğrul Bey. Tuğrul Bey, adamlarınızla beraber gelebilir misiniz?
Dur abi. Verdim.
Verdin ne zaman gel? Tamam deyip bekle.
Verdim.
Efendim. Herkes hazır mı? Bir şeyden sorsana telsizden. Bizimkiler hazırsa çıkacağım çünkü.
Bana da versenize şundan.
Strong 1,5 milyon vermeye hazır mısın?
Beyler 1,5 milyon vermeye hazır mısınız?
Ben antika yapacağım, antika.
Devam çık.
Flare gunları çıkartalım ama.
Çıkar çıkar çıkar.
Çıkartın geç.
Lan nasıl kullanıyoruz bunu? Lan nasıl kullanıyoruz bunu?
Aç arkadaşlar.
Açayım mı patron?
Sağ tık mı yapıyoruz bunu?
Açayım mı?
Sağ tık mı yapıyorsunuz?
Sen açamazsan işte.
Ben Sağ tık mı yapıyorsunuz?
Kullanan açamıyor artık. Yapamıyor kullanan kişi.
Hay Allah.
Sağlık mı yapıyoruz diyor ya.
Çarpma sakın.
Dağılımı.
Patron.
Sağ bacağınla basıyorsun tık. Spotify çalar Eminem'i.
Kanalda online.
Bu araba ekip mi istedi? Keşke bir şarkı açabiliyor.
Evet kip açabiliyor. Ki bunun
Bu ne lan, bir şey uçuyor beyler.
İşte.
Ananı.
Allah.
Geçin geçin oraya.
Başımız belada. Patronun müsaadenle geçiyorum.
Hayır.
Herkes gelsin beyler.
Spotify çalar Eminem'i. Oha.
Polat patron siz fotoğraf alın atarsınız sonra.
Bak bir tane beyaz far olan var, iki tane ya.
Ya siktir et, bir şey olmaz.
Bazılarından para
Hiç kimse gelmiyor.
Lan ne oldu lan?
Beyler şımarmayın yeter.
Tamam. Flare gunları çıkartalım.
Oo.
Adam 10 saniyelik altına sıçış yaşadı.
Gaza geldi.
Doğrudur patronum. Patronum. Araçtan duman çıkıyor. Patlayabiliriz.
Tamam beyler çıkmayalım ya. GoPro'da olan var.
O duman çıkıyor ne abi? Konu niye çalmıyorlar ya?
<laughs>
Gaza geldim.
Verin açın açın.
Bak bunu bir daha kolay kolay yapmayın.
Başacağım.
Patron özlediniz mi ya savaşı?
Adam savaşçı.
Patron
Oğlum savaş bizim işimiz.
Oo patron gaza geldim ben.
Karanlık yapın havayı, karanlık. Yaklaş şuna biraz. Şuna yaklaştı, keşke hava karanlık olsa diyelim. Keşke hava karanlık olsa. Tamam yeter. Arkaya geç.
Patron kazan mübarek olsun.
Bekleyin, sakın sıkmayın. Sık emri vermeden.
Ya havayı kim gündüz yaptı?
Ya hava karanlık.
Ben gece yapıyorum, ben gece yapıyorum.
Geldik galiba.
Evet.
Ben kör genç bir dilenciyim. Sokak sokak.
Siz atmayın beyler, siz atmayın.
Ben attım, bana verin lan.
Abi Çıkarttın flare'ları, çıkar.
Attı.
Attık biz.
Ver ver.
Efendim.
Yaz bir tur daha
Patron ya.
Dur gece oluyor Yaz, biraz dur kanka.
Dilenci, çekil.
Yaz burada değil ki gel.
Çekil. Çekil şuradan.
Tamam, o dönüyor zaten.
At at. Karakola at. Gençler siz atmayın. Yaz bir yere çek.
Düzgün sür şunu.
Atalım girelim.
Zamanı durdurdum şimdi. Falcon'a gideceğiz daha mekaniğe.
Onu boş ver ya. Onu karakola geldik artık.
Tamam.
Falcon mekanik içeride oğlum zaten. Adamlar Emre'ler içeride amına koyayım. Atın amına koyayım. At at, herkes atsın beyler şeylerini, flare gunlarını. Yolun ortasına çekiyorum aracı. Durduruyorum aracı buradan. Dur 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 dur.
Ne oldu lan, ne
Beyler direkt basıyoruz.
Patron kazandı.
Ananı! La çevik kuvvet gaz atıyor amına koyayım.
Ben de girebilir miyim?
Bakalım mı?
Bekle dur.
Dur dur sıkma dur. Sıkmayın.
Ben de geleyim mi dayı?
Şerifleri falan da çağırmışlar bak.
Gaz atıyor lan. Oğlum beyler gaz atıyorlar, gaz atıyorlar, gaz atıyorlar. Kaçın, gaz atıyorlar.
Ara sokağa girin, ara sokağa.
Ara sokağa gelin, ara sokağa.
Patron al, patron al.
Beyler gaz atıyorlar. Zırhlarınızı giyin.
Patron atla patron.
Giyin.
Beni unuttun, beni unuttun.
Allah tara.
Beyler karakolu tarayın.
Abi.
Karakolu basıyoruz. hadi beyler
İçinden geçin karakolun hadi.
Git de tarayak kanka geç. Azıcık geç ama. Ananı sikiyorum ama
Beyler sıkmayalım aman dikkat.
10 kişi indirdim. Geriden geriden düz git öleceğiz.
10 kişi mi öldürdü?
<laughs> Öleceğiz daha öleceğiz.
Beyler, Ara sokaktan buraya gelsin.
git git lan.
İn oğlum in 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 in.
Ölme inme.
Biri öldü.
İn salak in in in.
Abi selamünaleyküm abi.
In in.
Kurtarım ya.
Ana nereye çıkmışlar ipneler? Neredeler? Oo karşı balkondalar.
Balkondalar. FPS'im yok lan. Abi biraz Adamlara yaklaşmamız lazım biraz.
çekil lan çekil.
Hadi beyler sizin eğimleriniz sabahtan akşama kadar çalışıyorsunuz, vurun şunları.
Esmo çaktırmadan öldü diye. Beyler herifleri köreltiyorum. Siz orayı taramaya devam edin. Herifler kör beyler, vurun amına koyayım.
Flash mı attı, nasıl kör amına koyayım?
Kanka göremezler, kıpkırmızı önde. Amına koydum.
Oğlum omuza koyacak bunları.
Onunu satayım öldüm.
Amına koyayım kankam öldü.